Herkese merhabalar. Şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için öyle bir poğaça hazırladım ki dışı pul pul dökülüyor, içerisi kat kat tel tel ayrılıyor. Bu poğaça tarifini mutlaka deneyin, kaçırmayın. Sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Poğaçanın hamuru için yarım su bardağı yoğurt kullanıyorum. Ve 1,5 su bardağı ılık su kullanıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı şeker ve bir paket instant maya. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Bu un miktarı sizlerde mutlaka farklılık gösterebilir. Ve bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Un miktarını mutlaka azar azar kullanalım lütfen arkadaşlar. Bu poğaça tarifini mutlaka ama mutlaka deneyin arkadaşlar. Eminim ki bir defa yaparsanız defalarca yapmak isteyeceksiniz. Çünkü yapımı o kadar kolay ki çok farklı bir katlama yöntemiyle hazırladım. Mutlaka sizler de bu şekilde deneyin. Üstelik hamuru açarken oklava bile kullanmadım. Sadece merdane ile yaptım. Ortaya mükemmel bir sonuç çıktı. Hamurumu tezgahımın üzerinde pürüzsüz kıvam alana dek yoğuruyorum. 3 dakika boyunca yoğurdum. Bu arada hamurumuzu bekletmeyeceğiz. Yoğurduktan sonra 4 parçaya bölüyorum. Bakın hamurumuz yumuşak olmalı. Ele yapışmayan bir hamur elde ettim ama aynı zamanda yumuşak bir hamur. Hamurumu silindir haline getirdikten sonra 4 parçaya bölüyorum ve beze haline getiriyorum. Beze yaparken mutlaka pürüzsüz olmasına özen gösterelim lütfen. Bezelerimi yaptıktan sonra yaklaşık sadece 20 dakika bekletiyorum. Ve üzerlerini kapatıyorum tabii ki de. Üzerlerini açık bırakmayalım lütfen. Ve eritilmiş 150 gram tereyağı kullanıyorum. Tereyağı sıcak kullanmayacağız. Soğuması gerekiyor tamamıyla. Bu önemli püf noktayı lütfen atlamayalım. 20 dakikanın sonunda bakın hamurumuz dinlendi. Tezgahımın üzerine bir miktar un serpiyorum ve hemen bir merdane yardımıyla açmaya başlayacağım. Ara sıra undan destek alabilirsiniz.
Merdane ile açabildiğimiz kadar açalım. Kare formunu vereceğim. İstediğiniz formu verebilirsiniz. Hiç sorun değil ama kare olursa çok daha iyi olacaktır. Bu arada beni bu kısma kadar izleyenler lütfen kanalıma abone olmayı ve küçük dahi olursa bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. 4 adet bezemi aynı şekilde aynı yöntemle merdane ile açtım. Açtıktan sonra üzerine tereyağımı gezdiriyorum. Bakın tereyağım hamurun üzerine gelir gelmez donuyor. Hamurun üzerine tereyağı sürdükten sonra hemen açtığım yufkayı üzerine gelecek şekilde ekliyorum ve eşit olmalarını sağlıyorum. Ve aynı şekilde tereyağımdan sürüyorum. Bu işlemi dilerseniz margarinle de yapabilirsiniz. Ama eğer margarinle yapacaksanız arkadaşlar mutlaka margarini 5 dakika orta ateşte kaynatın. Ve aynı şekilde soğumaya bırakın. Aynı yöntemle hazırlayabilirsiniz. 4 tane bezeyi üst üste gelecek şekilde ve her katladığım aşamada tereyağımdan sürüyorum. Tereyağımı sürdükten sonra hemen ortadan ikiye kesiyorum ve üst üste gelecek şekilde yapıyorum. Bu sayede 8 kat elde ettik. Kenar kısımlarını düzelttikten sonra hemen ortadan yine kesiyorum ve bu sefer üst üste değil üzerine olacak şekilde kapatıyorum. Bakın üzerinde tereyağı yok. Bu şekilde kapatın lütfen. Bu sayede 16 kat elde ettik. Bakın hiç yorulmadan. Ve şimdi hemen sadece 15 dakika buzdolabında bekletiyorum. Buzluk kısmında beklettim. Bu arada buzlukta böyle de muhafaza edebilirsiniz. Eğer kahvaltı yapacaksınız sabah kaldığınız yerden devam ederek de pişirebilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Ondan destek alarak aynı şekilde son olarak açıyorum artık. Açabildiğimiz kadar açalım.
Gerçekten ama gerçekten hiç yormuyor. Çok da lezzetli bir poğaça ortaya çıkıyor. Bu poğaça tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Biz çok memnun kaldık sonuçtan. Eminim ki inşallah sizler de memnun kalacaksınız. Bakın kare şeklinde açabildiğiniz kadar açın bir merdane yardımıyla. Çok aşırı incecik açmadım bu arada. Çünkü zaten katlama aşaması da olacak. Düzgün bir şekilde kesmem için ortaya doğru katladım ki ikisi bir olsun. Benim elimin terazisi olmadığı için bu işlemi yaptım. Sizler yapmayabilirsiniz de ortadan ikiye kesebilirsiniz. Ve 4 parmak büyüklüğünde kesiyorum artık poğaçalarımı. Son olarak ben içerisine kaşar peyniri kullandım. Dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Veya sade de yapabilirsiniz. Çok yakışıyor. Ve isteğe bağlı, çocuklardan yoğun istek geldiği için birkaç tanesini de çikolatalı yaptım. Onlar da çok lezzetli oldu. Hepsini aynı şekilde aynı yöntemle bitirdikten sonra tepsimin içerisine alıyorum. Ve 10 dakika bekledikten sonra üzerine bir yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı su ilave ettim. Dilerseniz süt de ilave edebilirsiniz. Her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Susamla süslüyorum. Dilerseniz sade de bırakabilirsiniz. 190 derecede pişiriyorum. 35 dakikamı yaklaşık aldı fırına. Fırına mutlaka değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Ve şunun güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel bir sonuç ortaya çıktı ki gerçekten anlatamam. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Keşke sizlere de bir ikram edebilsem. İç dokusunu gösterirken ben hala çok sıcaktı arkadaşlar. Tamamıyla soğuduktan sonra sizlere şöyle bir iç dokusunu güzel bir şekilde göstermek istedim ki bakın içerisine, gerçekten içerisi o kadar güzel ki insan gözüne alamıyor. Ben bugün sizler için kat kat poğaça tarifi hazırladım. Çok da güzel oldu. Mutlaka deneyin. Umarım beğenmişsinizdir ve beni bu kısma kadar izlemişsinizdir. Değerli vaktinizi ayırdığınız için bana teşekkür ediyorum sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.